Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün kardeşimlerle beraber en komik animasyonu izliyoruz. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir zombi var. Evet. Bir eve geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar, garson beyin getirdi. Ev değilmiş arkadaşlar. Beyin yiyor lan zombi.
Adam şaşırdı arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar beni tanırsınız. Ben yani arkadaşlar benim bir sürü haberim var, beni tanır ya arkadaşlar. Beni tanırsınız.
Arkadaşlar, adam çatal verdi insan gibi. Beyine hiç çatal ver. Zombiye hiç çatal verilir arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi yedi. Bitti. Çatal ana kadar insan aldı arkadaşlar. Bir adam ameliyat ediyorlar. Damarı tuttu lan. <laughs> Arkadaşlar, ameliyat halinde evlilik teklifi etti. Arkadaşlar, iyi ki yasaklanmış bunlar. İyi ki yasaklanmış vallahi arkadaşlar. Öldü arkadaşlar insan. İnsan öldü arkadaşlar. Arkadaşlar, bir dakikalığına duralım bir arkadaşlar. Bir dakikalığına bir duralım. Bir duralım arkadaşlar. Arkadaşlar devam. Arkadaşlar, uçak giderken pervane durdu arkadaşlar. Arkadaşlar, uçak düşüyor. Arkadaşlar, bir tane paraşüt var. Tartışıyorlar. G.
Arkadaşlar Sarılıyor, sarılıyor.
Gidiyorlar.
Nasıl bir dost arkadaşlar ya.
Arkadaşlar, paraşüt götürene kadar yemek çantasını götürmüşler arkadaşlar.
Paraşüt yerine yemek çantası nasıl götürülüyor ya?
Arkadaşlar, öldürmek için yapmış.
Selam arkadaşlar.
Arkadaşlar, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Yorum da yapın, beğenin de. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bizi kırmayınız.
Arkadaşlar dişliye gelmiş bir adam. Dişlerinin 6 tanesi çürük arkadaşlar. Çekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar dişleri dümdüz oldu arkadaşlar. Adam gidiyor. Aha. Dişleri de gitti adam. İki çift bir yemek yiyeye gelmişler kafeye. Yemek yiyorlar. Arkadaşlar iyi ki yasaklanmış. Arkadaşlar hırsızlar bir ev soyuyorlar. Arkadaşlar havalimanına geldiler. Uçakla kaçacaklar arkadaşlar. İyi arkadaşlar elini aldı.
Bir mezarlık arkadaşlar. Mezarlığa geldi bir insan. Zombi arkadaşlar. Kaç lan çabuk kaç. Ayağa takıldı, yere düştü. Zombi şimdi seni belledi. Arkadaşlar meğersem tuvaletini yapmaya gelmiş. Adam boş yere kaçmış. Arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğimiz için teşekkürler. Sizleri çok seviyorum ve bye.